Merhabalar gençler. Bugün denge konusundan kesişen kuvvetlerin dengesi kısmını inceleyeceğiz. Burada şöyle bir durumla karşılaşacağız. Bir cisme uygulanan 3 tane kuvvet varsa ve net kuvvet 0 ise kuvvetler dengededir. Dengeyi öğrenmiştik zaten. Kuvvetler arasındaki ilişkiyi yazacağız. Bunun için ben şöyle basit bir örnek çizdim. Mesela bir oyuncak arabamız olsun. 3 kardeş arasında paylaşılamıyor. O zaman üçünün uyguladığı kuvvet olacaktır arabaya. Eğer araba hareket etmiyorsa dengededir diyeceğiz arkadaşlar. Buradan F1, F2, F3 olarak bu çocukların uyguladığı kuvvetleri çizecek olursam. Diyorum ki F1 ile F2'nin toplamı F3'ün zıt yönlüsüne eşittir. Ya da F1 ile F3'ün toplamı F2'nin zıt yönlüsüne eşittir. Çünkü ikisinin toplamı şurada bir vektör oluşturacak. Ya da F2 ile F3'ün toplamı şurada bir vektöre eşit olur. O da F1'in zıt yönlüsü olur. Ben bunlara vektörel işaret koymam gerekir diyorum. Şimdi kesişen kuvvetle ilgili sorular iki yöntemle çözülebilir. Bir, bileşenlerini ayırma. Biz bunu vektörler konusunda öğrenmiştik arkadaşlar. Vektörlerde bileşenlere ayırabiliyorduk. Ya da ikinci bir yöntem Lami teoremi. Çok sevmeyenler var, kullanışlı olmadığını düşünenler var. Ama bilmekte fayda var. Ne kadar çok hani konumuza hakim olursak o kadar rahat çözebiliriz sorularımızı diyoruz. Şimdi yine aynı kesişen 3 tane kuvvetimiz var. Bunlar arasındaki Lami bağıntısını şu şekilde yazabiliyoruz. F1 bölü F1'in arkasındaki açıya gidiyorum. Şu alfa, yani sinüs alfa eşittir. F2 bölü arkasındaki açıya gidiyorum. Şurayı göreceğim. Sin beta eşittir. F3 bölü teta'yı görüyor. Arkasında teta var. Sin teta eşittir sabit arkadaşlar. Biz buna Lami teoremi diyeceğiz. Burada şöyle bir özellikle karşılaşacağız. Büyük açı karşısında küçük kuvvet bulunur. Büyük açı karşısında küçük kuvvet bulunur. Şöyle bir sıralama yapabilirim. Mesela teta büyüktür, alfa büyüktür, beta olsun. Bu durumda kuvvetler arasında nasıl bir ilişki olur? Şimdi büyük açı, yani teta en büyük açıysa en küçük kuvvet F3'tür diyeceğiz arkadaşlar.
Sonra alfa, alfanın arkasında F1'im var. Sonra da beta. Beta en küçük açımız. Demek ki en büyük kuvvet F2 diye böyle bir sıralama yapabiliriz. Bu tür sorular karşımıza gelecek arkadaşlar. Şimdi yalnız burada Lami teoreminde şuradaki açılar geniş açı şeklinde gelecek. Geniş açıların değerleri de bize soruda verilmeyecek. Biz o geniş açıları trigonometrik dönüşümle tanımlayabiliyoruz. Onun için şöyle bir trigonometrik birim çembere bakmamız gerekiyor. Şimdi burası bizim x koordinatımız, y koordinatımız. Böyle bir çemberimiz var. 1, 1, eksi 1, eksi 1. Yarıçapı 1 olan bir çember arkadaşlar. Peki bu çember bize neyi sağlar? Açıların değerlerini bulmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Mesela böyle bir açı çizersek. Bu açının işte buraya da alfa dersem sinüs alfayı bu çember üzerinden tanımlayabiliyorum. Nasıl? Şurası karşı uzunluğum olacak. Şurası da hipotenüs uzunluğum olacak. Şuraya karşı, şuraya da hipotenüs diyeceğim. Sinüsü zaten karşı bölü hipotenüs ile hesaplıyordum arkadaşlar. Buradan rahatlıkla yazabilirim. Diyorum ki şimdi bu alfa değerim 60 olsa peki aynı açıya aynı değere sahip açılar var mıdır? Yani mesela işte 90 ile 180 gibi ya da 60 ile 120 gibi, ona bir bakalım. Diyorum ki bu üçgenin benzerini şu tarafa çizelim arkadaşlar. Şöyle çizdik. Bu da 60 derece olsun. Peki bu iki üçgen benzer olduğuna göre şu yarıçaplar, yani buralar hipotenüsler eşit olduğuna göre şu uzunlukla şu uzunluk aynı olacak. Dolayısıyla şu sinüs 60'ın değeri arkadaşlar, tabi şurası da sinüs 120'ye denk gelecek bizim için. 120 derece sinüs 120'ye eşittir diyebilirim. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Toplamları 180 olan açılar, 180 derece olan açıların sinüs değerleri eşittir. Bunu sorularımızda kullanacağız. Mesela sinüs 37 eşittir sinüs 143 değeri olabilir arkadaşlar. Ya da sin 53 eşittir sinüs 127 yazabilirim. Buradan çünkü toplamları 180'i veriyor. Buradan bulunabilir. Şimdi gelelim örneğimizi çözmeye arkadaşlar. Şimdi 3 tane kuvvetimiz var. Bir G ağırlığı, bir F kuvveti, bir de T ip gerilmesi. Şimdi burada ben kesişen kuvvetler olayını yazabilmem için şurada X, Y koordinat çizgisini oluşturuyorum. Buna göre ayarlarsam çok daha kolay yapabilirim. Şimdi burada 37 derece varsa tabii X, Y paralel çizdiğimi düşündüğüm için bura 37 ise buranın da 37 derece olmasını beklerim. Dolayısıyla şurası da 53 derece olur. Şurası 90, 90, 90. Şimdi buradan Lami teoremini yazacak olursak G bölü sinüs G'nin arkasına bakıyorum. Yani şuradan çıkıp devam ettiğiniz zaman orada karşılaşacağınız açıdan bahsediyoruz arkadaşlar. 90 artı 53 derece eşittir. F için yazacak olursam F bölü sinüs 90 artı 37 derece. Tabi bunlar şöyle parantez içerisinde yazalım. T bölü sinüs 90. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yalnız şuradaki açı değerime bakarsam 143 derece, şurası 127 derece. Peki bana verilen açılar içerisinde var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Az önce bahsettiğimiz trigonometrik dönüşümden faydalanacağız. Yani şöyle bir şey olacak. 143 tamamlayanı 180 dereceye tamamlayanına ihtiyacım var. Sinüs 143 eşittir 180'e tamamlayan ya da şunun tamamlayanı diye düşünebilirim. 180, ikisini topladığınızda 180 olması gerekiyor. Ya da şurası için sinüs 127 eşittir sinüs toplamda düşünürsek 53'e eşit olacak. Yani bu değerleri bunların altına rahatlıkla yazabilirim diyorum. Denklemim artık şöyle olur. G bölü, şimdi düzenlenmiş halini yazacağım. 143 gördüğüm yere sinüs 37 yazacağım arkadaşlar. F bölü 127 idi, yani 53 alabileceğim. Sinüs 53, o da eşittir T bölü sin 90 diye yazabilirim. Buradan işlemlerimi yapacak olursam G'nin değeri 36, sinüs 37 verilmiş soruda 0,6, F'nin değeri bilmiyorum, sinüs 53 0,8 eşittir T bölü sin 90'da 1. Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar.
Şu ikisinden hani faydalanarak F'yi bulabilirim. Şu ikisini kullanacağım şimdi. Virgüllerini attığımı düşünüyorum. 36 bölü 6 eşittir F bölü 8 yapar. Şurada bir sadeleştirme yaparsam 6, 6 kere 8, 48 F eşittir 48 Newton olur. Ya da T'yi bulmak istersem onun için de ister F'yi kullanıp yapabilirim, ister hani şu ikisini kullanıp yapabilirim. Ben şurada 36 bölü 0,6 T bölü 1'den hani faydalanmayı düşündüm. O zaman şunu 6 bölü 10 yazdığım zaman 10 yukarı geçecek. 360 bölü 6 eşittir T yazabilirim. Buradan da T'yi 60 Newton olarak bulabilirim arkadaşlar. Tabi burada iki tane şeyi yaptık, o yüzden biraz uzun sürdü. Peki bileşenlerini ayırarak hani ikinci yoldan yaparsam nasıl yapacağım? Onu da şu şekilde yapabiliriz. Önce T'yi bileşenlerine ayıralım arkadaşlar. Tabi burada bileşenlerine ayrılabilecek kim var? T'miz var. Hani buna ikinci yol dersem şurada gösterebilirim. Şurası ne yapar? T sinüs 37 yapar. Şurası ise hani kosinüs komşuyu buldururdan T kosinüs 37. Buraya kos kullandıysam buraya sin kullanmam lazım. Biz öğrenmiştik. Aşağı doğru olan yukarı doğru olana eşit olmalı. Ya da sağa doğru sola doğru olanla eşit olmalı. Buradan demek ki G eşittir T sinüs 37 yazabilirim. G'nin değerini biliyorum 36. T'yi bilmiyorum. Sinüs 37 sorudan alacağım 0,6. Buradan T eşittir 36, 6 bölü 10 yazarsam 360 bölü 6'dan 60 Newton olarak bulabilirim arkadaşlar. Ya da sağ sol eşitliğinden de F'i bulabilirim. T kosinüs 37 eşittir F dersek T'nin değerini bulmuştuk 60. Kosinüs 37'nin değeri 0,8. O da eşittir F'i verir. 6 kere 8 48. Şu 0 şu 10'u kaldıracak. F diye bulabilirim. Dolayısıyla iki yoldan da çözümünü bilmekte fayda var arkadaşlar. Başka bir soru daha yapalım bununla ilgili. Bu sefer de şöyle geliyor. Ne yapmamız lazım? Öncelikle hemen şuradan paralelimizi çizmemiz gerekiyor. Eğer bu paraleli çizmeyi hani ihmal ederseniz açıları tam göremezsiniz. O yüzden açıyı çizip işe koyuluyoruz. Şimdi şurada tabii bir üçgen oluşacak. Hani dik üçgen. Çünkü biz yatay ya paralel çizdiğimiz için burası 90.
37, 53, şuraya da 37 derece diyebilirim. 180'e tamamlayan. Şuraya 90, şuraya 90 deme şansım var. Ne yaparım? Ben burada bileşenlerini ayırmayla çözerim. Lami ile çözerim. İşim fark etmez. İkisiyle de çözebiliriz. O zaman yazalım. Yani birinci yol diyelim. Lami ile çözelim. G bölü G'nin arkasında sinüs 90'ım var. Eşittir F bölü hemen arkasına geçiyorum. Sinüs 90 artı 53 eşittir T bölü sinüs. Arkasına geliyorum. Şuradaki açının toplamını alacağım arkadaşlar. 90 artı 37. Şimdi buradan yazarsak yerine, ama burada neyi kullanacağım? Tamamlayanı kullanacağım. Yani 37 dereceyi kullanacağım. Burada da 53 dereceyi kullanacağım. Şimdi G değerim 50, sin 91 arkadaşlar. Sin 90 verilmeyebiliyor sorularda, ona göre illa verilecek diye beklemeyin. F'i bilmiyorum. Sinüs 37 değerim de 0,6. T değerim bilmiyorum. Sinüs 53. Tabi burada da yine şunu hatırlamam gerekir. Açıların toplamları 90 derece yapıyorsa bu açıların değerleri sinüs kosinüs olarak birbirine eşittir arkadaşlar. Soruda vermeyebilir. Hani bu şekilde 37 verir, 53'ü buldurur. O zaman sinüs 53 gördüğümüz yere de 0,8 yazacağız. O zaman ikili ikili işlem yapıyorum. Şurayı içler dışlar çarpımı yaparsam F eşittir 50 çarpı 0,6'dan 30 Newton ya da T eşittir 50 çarpı, şimdi bu ikisini düşünüyorum. İçler dışlar çarpımı şöyle 40 Newton diye bulabilirim. Ha, 3, 4, 5 üçgeninden de yapan arkadaşlar olabilir. İşte burası 3, burası 4'ün katı, burası 3'ün katı şeklinde. Ama ben hani genelde daha mantıklı yoldan gitmek taraftarıyım. Arkadaşlar şimdi gelelim ikinci yolumuza. Burada da bileşenlerini ayıracağız. Bileşenlerini ayırdığımız zaman tabi bileşenlerini ayırmam gereken iki tane kuvvetim olacak burada. F sinüs 37, şurası da F kosinüs 37. Peki buraya bakarsam burası da T kosinüs 53. Şöyle yukarı bileşenini de yazarsam T sinüs 53 olacak. İki bileşenle de ayırdım. Şimdi yine az önceki olayımızı yazacağız arkadaşlar. Aşağı yukarıyı yazarsam G eşittir. Yalnız sadece birini alıp birini almazsanız hataya düşersiniz. F sin 37 artı T sinüs 53 olacak. Şimdi bunları yazarsak G 50, F'in değeri bilinmiyor. Sinüs 37 değerim 0,6 artı T'yi bilmiyorum. Sinüs 53 değerim 0,8. İki tane bilinmeyenim var. O zaman bulamayacağım. Bir denklem daha yazmam lazım. Bu sefer de sağ sol denklemini yazayım. Onu da şurada yazıp burada yerine koyabilirim arkadaşlar. T kosinüs 53 eşittir F kosinüs 37. Kosinüs 53 yine yok ortada. T'yi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Hani burasında cos 53 tamamlayan, hani az önce yaptık ya, aynısını burada da yapabilirim. Onun değeri de 0,6. T 0,6 eşittir F 0,8. Buradan bir sadeleştirme yaparsam 3T eşittir 4F diyebilirim. Hani bunu 6, 8 diye düşündüm. Sıfırlarını kaldırdım. Sonra bunları da getirip yerine koyduğum zaman T'yi sonra da F'yi bulabilirim. Burası 50 eşittir. Kimi koyalım? T'yi koyabiliriz arkadaşlar. T eşit T gördüğümüz yere 4F bölü 3 yazacağız. Bunu getirelim. Şunu da 6 bölü 10 diye yazalım. F çarpı 6 bölü 10 artı T çarpı unuttum 8 bölü 10. Neyse ikinci basamakta koyayım. 6F bölü 10 artı T gördüğüm yere 4F bölü 3 çarpı 8 bölü 10 diye yazacağım. Buradan işlemlerimi tamamlarsam şurada 50'm vardı. 50 eşittir. Ne yapar? Şurayı payda eşitlemem gerekecek ama önce şöyle yazayım. 6F bölü 10 artı 4 kere 8 32 F bölü 30. Şimdi burada 10, burada 30. Ne yapmam lazım? Şurada paydayı 3 ile eşitlersem şurada da 1 ile yapacağım. 6 kere 3 18. 18F artı 32F bölü 30. 18, 32 daha ne yapar? 40, 50F bölü 30 eşittir 50 yapar arkadaşlar. 50'leri sadeleştirirsek F eşittir 30 Newton diye bulabiliriz.